Merhaba, Euro doksan T V ekranlarına hoş geldiniz. Talking About Business programında bugünkü konuğumuz çok değerli bir isim. Türk Barter Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Sırrı Şimşek. Sayın Şimşek, bir kez daha hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hemen nasılsınız diyerek başlayayım mı sohbete?
Gayet iyiyiz. Teşekkür ediyoruz yayın için.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah bu yayın hayırlara vesile olur.
Amin. Sayın Şimşek, e, bazı kelimeler vardır. Aramızda konuşuruz, konuşuruz ama gerçekte içinin ne kadar dolu olduğunu, ne anlatıldığını bildiğimizi zannederiz sadece. O yüzden altmış ülkeye seslenirken bu kanal aracılığıyla şimdi çok kolay bir soru, sizin ezbere yıllardan beri yaptığınız soru, barter nedir desem?
Şimdi genelde programlara çıktığımız zaman herkes barter nedir diye soruyor. Ben de barter nedir diye sordukları zaman diyorum ki siz herhangi bir banka yönetim kurulu başkanına banka nedir diye sordunuz mu? Sormadı.
Peki.
Barter da banka gibi birçok hizmetleri olan bir sektör. Dolayısıyla genelde takas diye tanımlanan barter takas değil. Böyle olunca biz barter'ı üç şekilde anlatıyoruz. Finansal yönü var, ticari yönü var ve ödeme yönü var. Yani bir yönden finansal bir sistem, bir yönden ticari bir sistem, bir yönden bir ödeme sistemi. Böyle olunca barter'ı direkt birkaç cümleyle tarif etmenin hiçbir anlamı yok. O zaman ne yapıyorsunuz? Finansal araçlar olarak faydalarını anlatıyorsunuz. Ticari faydalarını anlatıyorsunuz ve mevcut olan ödeme sistemleriyle farklılığını anlatıyorsunuz. O zaman tüm bunları anlattığımız zaman barter nedir herkes anlıyor. Ama yine de çok kısa bir tarif yapmak gerekiyorsa biz barter'a çoklu takas organizasyonu diyebiliriz. Yani bankada bir para hareketi var, birisi yatırıyor, birisi kullanıyor, bankacılık buna aracılık yapıyor. Biz para yerine barter sisteminde mal ve hizmetleri birisi arz ediyor, birileri talep ediyor. Bu organizasyonu yapan kuruluş barter şirketi ve buna da barter diyebiliriz.
Çok teşekkürler. Peki e, Sayın Şimşek, bir firmanın barter sistemi içinde yer almasının o firmaya artısı nedir?
Şimdi ben genelde bankacılıkla mukayese ettiriyorum. <clears throat> Siz bir bankayla niçin çalışırsınız? Eğer finansmanınız varsa ihtiyaç duymazsınız. Ödeme sistemi olarak kullanabilirsiniz. Para hareketlerinde kullanabilirsiniz. Eğer kredi ihtiyacınız varsa bankaya gidebilirsiniz. Türk Barter'a gelebilirsiniz. Bu açıdan baktığımız zaman bankaya gittiğinizde siz gerekli teminatları vermek durumundasınız. Ve bu teminatların hemen hemen yarısına yakınını kredi olarak kullanabiliyorsunuz. Türk Barter'a geldiğiniz zaman yine teminat veriyorsunuz ama teminatın tamamını kredi olarak kullanıyorsunuz. Bankaya gittiğiniz zaman piyasada geçerli olan faizleri ödemek durumundasınız. Yani şu anda diyelim ki yüzde yirmiye yakın faiz ödüyorsunuz. Türk Barter'a geldiğiniz zaman faiz ödemiyorsunuz. Yani yıllık faiz yüzde yirmi ise Türk Barter'da yıllık faiz yok. Türk Barter'da sadece komisyon ödüyorsunuz. O da yüzde beş ödüyorsunuz. Bu bazen cirolara göre, işlemlere göre değişkenlikle arz edebiliyor. Dolayısıyla faiz açısından Türk Barter bankacılıktan çok çok daha iyi. Ve siz bankadan kredi kullandıktan sonra bu krediyi geri ödeyebilmek için malınızı pazarlamak, karlı satmak durumundasınız.
Ama Türk Barter.
Türk Barter'da Türk Barter sizin malınızı yeniden pazarlıyor. Pazarladığı zaman bırakın faiz ödemeyi, pazarladığınız üründeki kar marjı kadar siz kullanmış olduğunuz barter kredisini eksik ödüyorsunuz. Bir de öyle bir faydası var.
Dolayısıyla masa başında yapılmış olan çok büyük çalışmalar sonucunda adımlar atılıyor zaten. Çok büyük ekipler gerekli olan yerlerde gerekli adımları atarak birbirlerinin yolunu açıyorlar bir noktada. Peki ekipler demişken barter, hangi sektörler barter için uygun?
Şimdi genelde pazarlama sıkıntısı çekenler, stokları olanlar, üretim sıkıntısı yaşayanlar, kap- atıl kapasitesi olanlar barter'ı çok rahat kullanabilir. Yani sizin stoklarınız var, mobilya sektöründesiniz, yeniden üretim yapacaksınız, depolarınız dolmuş. Bu stokları çok kolay bir şekilde barter sistemine eritebilirsiniz. Aksi halde ne yapıyorsunuz? Büyük indirimlerle veya zararına satışlarla o stokları elden çıkartıyorsunuz. Barter sisteminde biz mümkün olduğu kadar malın değerinde satılmasına aracılık yapmaya çalışıyoruz. Yani hiç kimse fahiş kar da etmemeli, hiç kimse malını zararına da satmamalı.
Karşılıklı kazançların gerçekleşebildiği, evet, her şekilde hukuk kurallarına uygun olan sistem içerisinde hareket edilmesi gereken bir durumdan bahsediyoruz. Peki bu anlamda dünya zor bir süreçten geçiyor. Bu zor süreçte acaba pek çok zarar eden firmanın Durumu avantaja çevirmesi ve bir şekilde barter sayesinde kâra geçmeye başlaması mümkün müdür? Böyle bir çalışma yapıldı mı ya da yapılıyor mu?
Şimdi şöyle düşünmek gerekiyor. Şu an dünya ekonomisine baktığımız zaman genelde ekonominin döviz, faiz ve borsa üzerinde hareketlendiğini görüyoruz. Bunların da kendine göre bir takım fayda ve zararları var. Dövizde bakıyorsunuz ki güçlü olan ekonomiler, güçlü olan ekonomi, ekonomide ne demek? Güçlü devlet, güçlü ordu <clears throat> ve hakim bir yönetim tarzı. Şimdi Amerikan dolarını düşünün. Amerikan dolarını Amerika karşılıksız basıyor. Normalde her paranın mutlaka karşılığında olması gerekiyor. Halbuki Amerika Birleşik Devletleri bile neredeyse yüz yıldır karşılıksız para basıyor. Ve doları hakim hale getiriyor. E şimdi Türkiye'de de düşünün, para değerimiz düşük, doların alım gücü yüksek ve dolar bir baskı unsur olarak kullanıldığı zaman tüm ekonomimiz etkileniyor.
Merkez Bankası böyle bir çalışma yaparsa.
Aslında para savaşları yaşanıyor. Şimdi dolar, euro, işte Çin, Rus paralarında düşündüğümüz zaman bunlar daha hakim. Yerel paralarla ticaret yapılmaya başlandığı zaman Türkiye ile Çin arasında, Rusya arasında böyle anlaşmalar var. O zaman buna Amerika Birleşik Devletleri de, Avrupa Birliği de çok rıza göstermiyor. Hatta Irak Savaşı'nı, bir takım savaşların tamamen bu yüzden çıktığını da biliyoruz. Bu paranın tart- tartışılması gerekiyor. Kripto paralar gelince yine bunlar rahatsızlık duymuş oldular. Aslında şu anda dünyada ortak bir para birimi olması lazım
Kendi alanlarına girildiğini düşündükleri için mi, düşündükleri için mi bir şeylere hayır bu olmaz dediler arka arkaya?
diyorlar. Tabii tabii. E, borsaya bakıyorsunuz. Şu anda borsada şirketlerin gerçek değeri yok. Borsadaki kar ve zararlara bakın. Hiç kimse gerçek bilançolar üzerinden, gerçek karlılık üzerinden kar veya zarar etmiyor. E, küçük yatırımcı hep zarar ediyor, büyük yatırımcı hep kazanıyor. Dolayısıyla adaletsiz bir dağılım var. Bu adaletsiz dağılım da dünya ülkelerinde krizlere sebebiyet veriyor. Birçok dünya ekonomisi, dünya ülkesi bu ekonomik krizden dolayı sıkıntı yaşıyor. Bunun için alternatif çözümlere ihtiyaç var. Bu tarzdan baktığımız zaman aslında dünyanın aradığı sistemi barter sistemi olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz.
Buna bir şekilde Dur diyebilmenin yolu ya da hayır bu böyle olmaz, biz hakkımızdan vermeyelim, siz de kendi hak edişinizi lütfen alın ve o şekilde gideceğiniz yere gidin diyebilmek adına büyük başlık barter olabilir, çözüm barter olabilir düşüncesi doğru bir düşünce midir?
Doğru. Mesela bunun bir adımını atmak için İslam Kalkınma Bankası ile bir dönem bir proje başlattık. İslam ülkelerinde barter şirketi kurmak, oradaki firmaları barter şirketine üye yapmak ve özellikle fakir İslam ülkelerinin kaynaklarını ucuza değil, diyelim o zaman Benin'i seçmiştik biz. Benin, İslam ülkeleri içerisinde en fakir olan ülke. İslam Kalkınma Bankası kredi vermiş, geri ödemesi olmayınca yeniden kredi verememiş ve tıkanmış. E kaynakları var, <clears throat> ham maddeleri var, yeraltı kaynakları var. Bunlar barter sisteminde çok rahat değerinde ihtiyacı olan başka bir ülkeye satılabilir. Satıldığı zaman Benin'in ithal ettiği mallar da onun karşılığında oraya verilebilir. Şimdi bu tür organizasyonlar mutlaka yapılması gerekiyor. Sadece Avrupa Birliği'ne angaje olmakla çözüme ulaşamayız.
Sayın Şimşek, bu sözleriniz o kadar değerli ki çünkü başta da söyledim, biz daha önceki sohbetlerimizde de defalarca tekrarladık. altmış ülke dediğimiz zaman bu ülkelerdeki insanların ve firmaların bir kısmı diğerinden daha zengin, bir kısmı ekonomik olarak daha zorda ve bir şekilde çıkış yollarını bilen kişilerden, yol gösteren kişilerden duymaya çok ihtiyaç var. O yüzden hem bu program hem bu kanal size altmış ülkede duymak isteyen insanlara ses olarak gidiyor şu an. Bu anlamda doksan dört yılına gitmek istiyorum. Şirketinizin kuruluş ol-, kurulmuş olduğu yıla gitmek istiyorum. Şu dönemdeki çalışmalarınız nedir? Neler yapılıyor? Yeni olan neler var?
Şimdi doksan dörtte yine ülkemiz büyük bir ekonomik kriz yaşadı biliyorsunuz. Ve bir gecede yüzde dört yüz devalüasyon oldu. Yani insanlar uyandıkları zaman borçlar dört kat artmış. Özellikle dövizle ithalat yapan otomobil şirketleri veya ham maddesi yurt dışından alan şirketler dört kat borçlanmış. Satmak istedikleri zaman T L değerinde satıyor ama borcunu döviz bazında ödüyor. O zaman biz şunu planladık. Özellikle yüksek borçlu olan şirketlerin kendi mal varlıklarıyla borçlarını ödeme projeleri hazırladık. Sonra bu işlem dünyada nasıl yapılıyor diye araştırdığımız zaman Dünya Barter Birliği ile tanıştık. Ve doksan dört yılında Dünya Barter Birliği'nin kongresine katıldık. Amerika'da, <clears throat> Florida'da yapılan bir toplantıydı. Toplantıya gittiğimiz zaman Amerikalı şirketler yüzde yetmişini oluşturuyordu. Kanada, Avustralya, başka ülkede yoktu. Hatta Dünya Barter Birliği Başkanı konuşma yaparken biz şu ana kadar kendimizi hep uluslararası barter Derneği diyorduk. Şimdi Türkiye hem Avrupa'yı hem Asya'yı temsilen aramızda artık bundan sonra biz kendimize Dünya Barter Birliği diyebiliriz demişti.
Çok değerli.
Ve o zaman Avrupa'dan da kimse yoktu. Halbuki tüm finansman sistemlerine baktığınız zaman Amerika Birleşik Devletleri'nde doğuyor. Aslında doğması da eski sistemleri alıyor, yenileştiriyor, kendisi uyguluyor, sonra Avrupa'ya ihraç ediyor. Avrupa'dan güçlü diğer dünya ülkelerine gidiyor. Bizim ülkemize leasing'e bakın, factoring'e bakın, elli yıl sonra gelmiş. Geç yakalanıyor. Dolayısıyla biz barter'ı zamanında yakaladık sayılabilir. Döner dönmez barter şirketini kurduk. Dünya Barter Birliği'ne de üye olduk. Halen Avrupa'dan sorumlu yönetim kurulu üyeliğinin devam ediyor. Bu Eylül ayında da toplantımız vardı. Şimdi onu video konferans sistemini yapacağız.
Mecburiyetlerden dolayı.
Mecburiyetlerden dolayı. Dünyada çok farklı barter şirketleri var. Ama kurumsal hareket eden, kurumsal birbirleriyle işlem yapan barter şirketleri maalesef yok.
Neden?
Medya ağırlıklı barter şirketleri var. Yine bir takım lobiler bu sistemin gelişmesini engellemeye çalışıyor. Halbuki biz de doksan dörtten itibaren Türkiye'de barter kanunun çıkmasıyla ilgili yoğun çalışmalar yaptık. Farklı hükümetlere biz beş defa kanun metnini teklif ettik. Hala çıkmış değil. Şimdi onu şöyle yapmak gerekiyor.
Hayırlısı olsun diye bazı şeyleri beklemek gerekiyor demek ki.
Çünkü bir işlem yaptığınız zaman mağdurların oluşmaması için, kuralların düzgün işleyebilmesi için mutlaka yasal altyapısını oluşturmak gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi şeyde en son yapıldı biliyorsunuz, bu finansman ev sahipliği ile ilgili. Onun da temelini yine TÜRP olarak biz kurmuştuk. bin dokuz yüz doksan iki yılında yaptık o işlemleri. Yani otuz yıl sonra onunla ilgili bir yapılandırma oluyor. Halbuki bir yeni bir sistem çıktığı zaman Amerika Birleşik Devletleri'nde o sistem hemen inceleniyor. Mali ve kanuni mevzuatlar hazırlanıyor. dört hafta içerisinde yürürlüğe konuyor. Biz otuz senedir barter kanunu çıkmasıyla ilgili uğraşıyoruz. Ve mutlaka çıkması gerekiyor ki sektörleşsin, daha da büyüsün.
Peki size gelecek dönemler için barter ve franchise birlikteliğini nasıl görüyorsunuz? İki kelimenin birlikte kurulabildiği cümlelere nasıl bakıyorsunuz? Evet, veririz ve bu dönemler bir şekilde geçecek. Şunları şunları bekliyoruz. Yasaları bekliyoruz, kuralları, kanunları bekliyoruz dediniz. Onun dışında beklediğiniz bir şeyler var mı?
Aslında biz bekliyoruz ama beklemiyoruz. Yani beklenti içerisine girdik, baktık olmuyor, biz yolumuza devam ediyoruz.
Devam ediyorsunuz.
Çünkü yapılmasına mani hiçbir şey yok. Zaten barter sistemini Türkiye'ye transfer etmemizden dolayı Türk Barter ismini Bakanlar Kurulu kararıyla almış olduk. Yani biz böyle bir sistemi Türk ekonomisine kazandırmış olduk.
Bu pandemiden sonra da insanlar şeyi anlamış oldular. Bankacılık sisteminin, finansal sistemlerinin çözüm olmadığını anlamış oldular. Yani şu anda diyelim ki kredi almaya gidiyor, teminatları yok. Bize de geliyorlar, bakıyorsunuz bankacılık sektörü firmaların tüm teminatlarını zaten almış. Buna rağmen biz stokları varsa, atıl kapasitesi varsa, işletme dönebilecekse hem borç yapılandırmada hem alacak tahsilinde hem üretimde özel barter kredileri açmak suretiyle ekonomiyi desteklemeye çalışıyoruz.
Yani mikroekonomiler, makroekonomiler ve para ekonomisi hepsi birlikte zaten çarklar içinde dönüyor otomatik olarak.
Bankacılık öyle değil. Bankacılık sıkıntıyı gördüğü zaman yüksek kâra alışmış çünkü. Sırtını dönüp geçip gidiyor. Biz sırtımızı dönmüyoruz, kapıları açıyoruz.
Siz hadi birlikte savaşalım deyip öneriler mi götürüyorsunuz peki? Bakın şunu şöyle yaparsanız bu sizin çıkışınız olabilir. Elinizde şu kaynaklar var. Bunları aktif hale getirirseniz diye öneriler götürüyor musunuz ya da?
Şimdi şöyle, yine bankacılık şöyle yapıyor. Mali şeylerinizi alıyor, bilgilerinizi alıyor. Sonra şu yanlıştı diyor, bu yanlıştı diyor, şu rasyo düşüktü diyor. O <clears throat> şu teminatlar gerekli diyor. Hep sizi sorguluyor ve yargılıyor. Biz şöyle yapıyoruz. Firmanın yine mali bilgilerini alıyoruz. Bütçesine bakmaya çalışıyoruz. Pazar planına bakmaya çalışıyoruz. Ve sonra diyoruz ki bakın burada siz şunu yaparsanız borcunuzu ödersiniz. Şunu yaparsanız diyelim alacakları tahsil edemiyor. Karşı firmalar riskli. Alacak tahsilinde biz size yardımcı olabiliriz diyoruz. Stoklarınızı şurada pazarlayabilirsiniz. Diyelim oteliniz var, yüzde kırk kapasiteyle çalışıyorsunuz. Atıl kapasiteyi barter sistemiyle pazarlayabilirsiniz. Çünkü sabah olduğu zaman siz geceyi kaybediyorsunuz. Televizyon kanalı bir saat önceki reklam kuşağını satma şansı yok.
Şu şekilde geçiyor hayat çünkü.
Tabii o zaman tabii onları biz değerlendirelim, boşuna akmasın diyoruz.
Yetişmek zorunda.
Kargo şirketi ise Antalya'ya dolu kamyon gitti, oradan boş geliyor. Boş gelmesin diyoruz. Onu
Buraya gelmesi gereken şeyler varsa onları doldurup getirsin belki de.
onu barterla dolduralım tabii ve barter'ı siz fırsat olarak kullanın. Rekabet gücü olarak kullanın deyip eğitiyoruz, yönlendiriyoruz. Normalde biz her firmayı çok iyi yönetiliyor, farz ve kabul ediyoruz. Fakat incelediğimiz zaman şirketlerin çok iyi yönetilmediğini görüyoruz. Onları kırmadan, dökmeden, yönetmeden, yönlendirerek, yardımcı olarak işlerine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Peki bunu niçin, nereden yapıyoruz? doksan yedi yılında Amerika'da bir toplantıya katıldık biz.
Uluslararası bir toplantıydı. Orada Teknoloji Bakanlığı'na bağlı bir şirketle tanıştık. Onlar bize şunu anlattılar. Oregon bölgesindeydi o dönem. Sadece Oregon'da biz iki bin beş yüz işletme mühendisi çalışıyoruz. Ve bu tamamen devlete ait. Bizim yaptığımız şey şu. Biz şirkete gidiyoruz. Şirketin hedeflerini, planlarını inceliyoruz. Takıldıkları, iyileştirilmesi gereken yerleri tespit ediyoruz. Hiçbir bedel de almıyoruz. Ve o işletmeyi bir sağlıklı hale getirdiğin zaman Amerikan ekonomisine katma değer sağlayan bir şirket daha oluyor. Kriterler de şu, beş yüz kişiden az çalıştırılan şirketlere gidiyorlar. E, Türkiye'deki uygulamaya bakıyorsun, devamlı denetleme var. İşte vergi barışı var. Ondan sonra vergi yapılandırması var, borç yapılandırması var. Halbuki bunların hiçbirine gerek yok. Veya KOSGEB kredileri var. Hükümet dönüyor, diyor ki beş milyar ayırdım. Şu kadar şirketi bölüyorsunuz, elli bin lira düşüyor. Ya bir KOBİ kuruluşu elli bin lirayı aldığı zaman arabasını iyileştiriyor. Evine masraf yapıyor.
Gider harcar, ne yapacağımızı şaşırırız noktasında bir şey.
Yok, onu öyle değil, o işletmeye dönük yapmak gerekiyor.
Evet.
Bunun için KOSGEB'le biz bir ara bir proje başlattık. Dedi ki bin tane şirketi bize veriniz. Biz Amerika'daki usul gibi bunlara yardımcı olalım. Bunlara hiç para vermeyin. Biz onların kaynaklarını barter'da değere dönüştürelim. Onların ihtiyaçlarını barter'da karşılayalım. Ama maalesef bu tür projeler ilerlemiyor.
Ne oldu?
Dolayısıyla insanlara balık yedirmememiz gerekiyor. Balık tutmayı öğretmemiz lazım.
Tutmaya, evet. Oltalarını verelim ama tutmayı da öğrenmeyelim.
Şeyde ki bence hiç, diyelim ki vergi barışı yapılıyor şimdi. Borç yapılandırması yapıyor. Bizim şirketin tarihinde hiçbir vergi borcu olmamıştır. Hiçbir yapılandırmaya girmedik. Şimdi niye öbürüyle şey olsun? Sonra o vergi vatandaşın hakkı. Yapılandırma suretiyle silemezsiniz siz onu. Dolayısıyla devlet sağlam duruşu olacak, şirketler sağlam olacak, köklü programlar olacak ve biz bu sıkıntıları yaşamayacağız, yaşamamalıyız.
Sayın Şimşek, hem bu sohbet için hem kanalımızda, stüdyomuzda bizimle birlikte olduğunuz için gerçekten bütün çalışma arkadaşlarım şu an bizi izleyen dünyanın bir sürü ülkesinde, kaç ülkeydi?
Estağfurullah. altmış ülkeyi değil mi?
altmış ülkesindeki değerli izleyicilerimiz adına çok çok teşekkür ediyorum. Bu kitap adına, sektör adına çok çok teşekkür ediyorum. Barter'ın ne kadar değerli olduğunu bilen ve doğru uygulanması gerektiğini çok güzel anlatan sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa son söz olarak sizi onunla alacağım.
Yok.
Yoksa vedalaşacağız.
Biz <clears throat> güçlü Türkiye'den yanayız. Güçlü Türkiye'nin olması için güçlü şirketlerin olması gerekiyor. Bunun için de en önemli bölüm KOBİ'ler. KOBİ'ler ne kadar güçlenirse Türk ekonomisi o kadar güçlü olur. Eğer KOBİ'leri zaafa uğratırsak, sadece belli büyük şirketleri zenginleştirirsek Türk ekonomisini büyütemeyiz. Onun için daha yaygınlaşmış büyük küçük şirketlerin büyük hale gelebileceği sistemler uygulamamız gerekiyor.
Bilginize, her konuda desteğinize, bu insanlık için yaptıklarınıza kendi adıma da çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz deyip şöyle kameraya dönüyorum. Değerli izleyicilerimiz, Euro doksan T V ekranlarında çok güzel bir süre geçirdiğimizi, dolu dolu geçirdiğimizi düşünüyorum. Talking About Business programında Sayın Sırrı Şimşek bugün bizlerle birlikteydi. Bundan sonraki bölümlerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.